Mezun olan Üzeyir Aydın'ı başarı belgesini almak üzere sahneye davet ediyorum. Ödüllerini takdim etmek üzere Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Sayın Alim Işık'ı sahneye davet ediyorum.
Şimdi de 3,5 yıllık 3,5 not ortalaması ile dereceye giren fakülte temsilcilerimizi sahneye davet edeceğiz.
Verilmiştir. Bu anlamda üniversitemiz çağdaş teknolojileri kullanabilen üretim, uygulama ve yönetim
Benim adım Üzeyir Aydın. 1978'de başlayan inşaat mühendisliği serüvenine 2022'de nasip oldu, bitirdik. O zaman 12 Eylül şartları, anarşi falan, o biraz da gençliğin verdiği şeyle bıraktık. 2018 yılında müracaat ettim, Balıkesir'den müracaat ettim. Kütahya'ya naklettirdim. Ben sanıyordum kaldığım yerden ederim ama müfredatlar değiştiği için 24 ders daha almamı söylediler. Stajlarımı tekrar aldım ve 2022'de bitirdim. Tabii gençlere göre zor oldu.
Nasıldı sınıf ortamınız? Biraz da ondan bahsedebilir miyim?
Gençlere uyum sağlamaya çalıştım. İyiydi yani. Zorlandım ama geçtik yani. Evet, babam 90 yaşında buraya beni görmeye geldi. Ondan sonra nasıl söyleyeyim? <coughs> Çocuklara, gençlere örnek olsun istedim yani bu işi.
Tamam.
Gençler yani örnek alsın dedim. Bence hiç yılmasınlar, okusunlar, çalışsınlar. Şey yok yani, bitirmek diye bir zorluk yok. Ha ne var? Biraz uğraşmak gerekiyor.